Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Kan Çiçekleri videosuyla yeniden sizlerleyiz. Kanal yedi ekranlarında yayınlanan, her bölümüyle izlenenlerinin beğenisini toplayan Kan Çiçekleri'nden Baran ve Dilan'a özel kareleri paylaşıyoruz. Arkadaşlar, setten yepyeni bir paylaşım geldi. Dilan'la Baran'dan gelen bu görüntüler, bu kareler umarım sizlerin de hoşuna gidecek. İlerleyen zamanlarda bu bölümü izleriz herhalde. Şimdi gelen kareleri paylaşıyoruz. İyi seyirler, hoşça kalın.